Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve YouTube videoma hoş geldiniz. Bu videonun konusu ehliyet alma sürecim ve ehliyet alırken başıma gelen birkaç olaydan size bahsetmek istiyorum. Özellikle bu yaşıma kadar ehliyet almayışımın sebebi başıma gelen bir trafik kazası ve yıllardır bu trafik kazasının korkusunu üzerimden atamayışımdı. Fakat son zamanlarda bu korkunun üzerine gitmeye ve yüzleşmeye karar verdim. Hal böyle olunca ehliyet kurslarını araştırdım ve Mart ayında bir kursa yazıldım. Ben otomatik vites ehliyet almak istedim. Bazı özel sebeplerden dolayı ve daha rahat alabileceğimi düşündüğüm için otomatik vitese karar verdim. Mart ayında 2 hafta boyunca teori derslerimin olduğunu söyledi kurs bana. Ben 3 gün boyunca teori dersine katıldım. Bunun sebebi ilk yardım dersini biliyor olmam, çevre bilgisini de az buçuk vakıf olmam, sadece motor dersine ağırlık vermemdi. Bu süreçte çıkmış soruları bolca çözdüm. Mart ayının sonunda teori sınavına girdim. Teori sınavı elektronik ortamda yüz okuma sistemiyle oluşturuluyordu. Zaten bunun getirdiği avantajla sınav sonucu çok çabuk açıklanıyordu. Sınava girdikten çıktıktan sonra eve gelirken sınav sonucum açıklanmıştı ve sınavdan geçmiştim. Mayıs ayına geldiğimizde Türkiye'de bir kapanma oldu ve bu kapanmadan kurslar da nasibini aldığı için benim ehliyet alma sürecim diğer tüm adaylar gibi biraz uzamıştı. Kapanmanın hemen ardından kursu arayarak aciliyetimin olduğunu ve bir an önce direksiyon derslere başlamam gerektiğini bahsettim. Fakat onlar da daha önce kapanmalar meydana geldiğini ve Aralık, Ocak ayındaki sınavı geçememiş öğrencilerin öncelik sırası olduğundan bahsetti. Yine de bütün ısrarlarım ve çabalamam sonucunda araya beni sıkıştırmışlardı. 3 gün boyunca 3 blok ders şeklinde direksiyon eğitim derslerine başlattılar beni. İlk gün gittiğimde gayet eğlenceli geçmişti. Aslında çok da iyi geçmişti benim açımdan. Çünkü ilk defa direksiyonun başındaydım. Güzeldi, heyecanlıydı yani bu durum. Fakat ikinci gün geldiğinde hocanın bana karşı tavırları ve üslubu değişmişti. Özellikle özel ders almam konusunda bana büyük bir baskıda bulundu ve üslubu çok sert bir şekildeydi. Ben bu durumu kursa bildirdiğimde hoca beni arayıp kusura bakmayın, Ertesi günkü dersimize devam edemeyeceğiz. Benim yerime bayan bir hoca devam edecek şeklindeydi. Ertesi gün kursa gittiğimde kurs bana dersimin cumartesi günü olduğunu söyledi. Ben bu duruma gerçekten çok bozulmuştum ve sinirlenmiştim. Bu durumu kursun sahibine bildirdiğimde kursun sahibi bu durumu kesinlikle kabul etmedi. Hatta beni suçlu çıkartacak düzeye kadar getirmişlerdi. Cumartesi günü geldiğimde ise bayan hoca gerçekten uslubu çok sertti. Bana bağırıyordu ve şu kelimeyi kullanıyordu sürekli. Kaza yapacaksın, beni sakat bırakacaksın şeklindeydi. Hiçbir şey öğretmediler bana. Bu durumda araba kullanma konusunda gerçekten zaten özgüvenim kırıktı. Bayağı kırmışlardı. Ama ben yine de pes etmedim. Çünkü pes edip de onlara prim verseydim bugün ehliyetimi almış bir insan olarak size anlatmazdım bu durumu. Ve ben bunu gerçekten istiyordum artık. Çünkü tüm arkadaşlarım, ailem ehliyetli ve araba süren insanlardı. Onlardan eksik tarafım kalsın istemiyordum. Ben de başımın çaresine baktım ve kendime özel bir hoca tuttum. Gerçekten işini çok iyi yapan, sabırlı bir hocaya denk geldim ve bana 3 gün boyunca arabayı kullanma şeklini öğretti ve hiç kızmadı neredeyse. Benim öncesinde bir trafik kazası ve korkum vardı. Bunlar iyice üzerime geldikçe ben daha çok panik oluyordum. Fakat dediğim gibi özel hocam sayesinde bu durumu aslında aştım ve hemen akabinde hafta sonu sınavıma girdim. Komisyon üyelerinin rahatlığı sizin için çok önemli. Çünkü onlar ne kadar rahatsa, onlar ne kadar pozitifse sınavınız o kadar güzel ve rahat geçiyor. Sınavda paralel park ve L parkı geçtikten sonra aslında dedim ki kendi kendime korkulacak hiçbir şey yok. Ehliyetin %80'ini zaten şu an kaptım dedim. Yokuş yukarı, U dönüşü, ani fren ve 25 metre geri geri yaparak aracı başlangıç noktasına teslim ettim. Bu durumdan gayet mutluyum. Çünkü ne olursa olsun, başıma ne gelirse gelsin pes etmedim ve ehliyetimi aldım. Videonun devamında size özel dersten birkaç kısım koyacağım. Gönül isterdi ki eğitim derslerinin tamamını çekip koymak. Ama dediğim gibi kursun bana karşı tavırlarından dolayı bunu koymak istemedim ve çekmek istemedim. İçimden de gelmedi açıkçası. Çok talihsiz olaylar yaşasam da pes etmedim ve ehliyetime kavuştum. Bugün de aldım zaten. Çok mutluyum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma üye olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.